Onu yıkıyorlardı. Mervan'dan izin istiyorlardı. Resulullah'ın yanına gömmek için ama heyhat, Mervan bütün kapıları kapatıyordu. Gömülemez oraya diyordu. Halbuki Hazreti Ayşe müsaade etmiş. Kendi mekanını, kendi sırasını ona vermiştir. Ama Mervan müsaade etmiyordu. Hatta kılıçlar çekilecek Medine'de. Hazreti Hüseyin zorla olsa da gömdüreceğim. Mezar kazdırıyordu orada. Hazreti Hüseyin'in tiniyetinde boyun eğmemek vardı. Zalimlere karşı baş kaldırma vardı. Kıyam vardı Hazreti Hüseyin'in karakterinde, yapısında, huyunda, imanında, asaletinde. Kılıçlar çekilip Medine'de tam kan dökülecekti ki sahabe-i kiramın yaşlıları devreye girecek. Diyeceklerdir ki Hazreti Hüseyin'e, Hasan'ın son sözünü unutma Hüseyin. Hasan dedi ki beni Resulullah'ın yanına gömün, dedemin yanına. Ama eğer müsaade gelmezse o zaman beni anamın yanına gömün. Onu Fatıma'nın yanına gömeceğiz. Hazreti Hüseyin'in kılıcı zorla kınına girecek. Yoksa o gün Medine'de Hasan ve Hüseyin sevdalılarıyla Medine'yi istila etmiş olan, ben o cümleyi kullanıyorum, istila etmiş olan iktidar savaşacaktı. Yazıktır. Yazıktı. Hazreti Peygamber'in torunlarına karşı olan bu tahammülsüzlük anlamak mümkün değildi. Sahabeyi ve büyüklerini tenzih ederek. Sonra Baki mezarlığına gömüldü. Medine mezarlığına. Şimdi Medine mezarlığında 10.000 sahabi var. Hazreti Hasan da orada. Yeri bellidir. Giderseniz uzaktan ona el sallayabilirsiniz. Size bakar oradan. Annesinin hemen altındadır. Hazreti Abbas'ın hemen yanı başında. Uzun bir yola çıkmışlardır. Mezarın başında Ebu Hurayra'nın sözü duyulur. Ağlayın. Bugün en sevgilinin en sevdiğini toprağa uzattık. Öyle diyecekti. Bugün en sevgilinin en sevdiği toprağa uzandı.
Bugün Medine sokaktaydı. Çocuklar sokaktaydı. Kadınlar sokaktaydı. Medine, Resulullah'ın yanına gömülemeyen, Baki mezarlığına emanet edilen Hasan için yürüyorlardı. Medine Hasan için yürüyor. Desek ki o bir kıyamdı desem yerindedir. Desem ki o gün Medine'ye yürüyün deseler iktidarı alaşağı ederlerdi. Desem ki o gün Medine'ye kılıç çekin dese ortalık toz duman olacaktı. Medine mazlum, Resulullah'ın mazlum torununun arkasından Medine mezarlığına doğru yürüyordu. Bir dönem kapanıyordu belki. Ama yıllar geçecek, asırlar geçse bile, asırlar geçecek, unutulmayacak. Hazreti Hasan, yumuşak huylu olanların, mazlum olanların sultanı. Hani Hazreti Ali geçerken bağırıyorlar ya çarşıdan, muttakilerin imamı geçiyor, yol açın. Şu ince çalımlı insan, şu Resulullah'a çok benzeyen adam, şu kavgaya girmemiş adam, şu halife olmuş, halifeliğin akabinde çıkmış kürsüye, halifeliğiniz size olsun demiş adam. Şu mekana sığmamış ama Medine'nin 2 metrelik mezarına sığmış adam. Bugün hepimiz Hasan mıyız? Bugün hepimizin yüreği Hasan'dır. Vücudumuz Hasan olmasa bile. Bugün hepimizin gönlünde Hasan vardır. Hasan olunamazsa bile. Hasan olmak olunmak mümkün değildir. Onun için öyle diyor diye Resulullah. Cennet ehlinin delikanlıları onlar. Öyle diyordu. Şu anda mezarında en sevdiklerinin yanında mahşere kalkacağı günü bekliyor. Tıpkı babasına küfreden ve hakaret eden o bedbahta dediği gibi sen ve babam bir araya zaten gelemezsiniz. Gelseniz bil ki babam Kevser'in başında olacak. Elinde asasıyla Kevser'e hak etmediği halde yanaşanları kovalayacak.
Sen babamla bir araya gelemezsin. Ben iman ediyorum ki Hazreti Hasan'la Hazreti Hasan'ın şehadetine şöyle veya bulaşmış, böyle bulaşmış hiç kimse Resulullah'la aynı mekanda olmayacak. Çok iyi biliyorum ki Resulullah'ın torunları Resulullah'ın yanında olacak. Ötekilerin nerede olacağına varın, siz karar veriniz. Ya Rab, Ya Rab, biz sevgiliden, sevgilinin sevdiklerinden yanayız. Hazreti Ebu Hurayra'nın dediği gibi bugün en sevgilinin en sevdiğini toprağa uzattı. Rabbim onun bereketini, şeref ve şefkatini yüreğimizden mahrum etmesin inşallah. Efendim çok kısa bir aramız var. Aramızdan sonra duamız ve ezanımız ve bir duyurumuzla kısa bir aradan sonra siz yine ekran başında olursunuz.